Merhabalar, iyi yayınlar ve iyi haftalar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Yine veri yoğun bir aya başladık. Ekim ayı enflasyon verisiyle başladık. Yeni haftanın ve yeni ayın ilk işlem gününe ne dersiniz? Beklentilerin altında yüzde iki virgül elli beş geldi. Yıllık olarak da yüzde otuz iki virgül seksen yedi değerlendirmenizle başlayalım.
Tabii ki aslında önceki e, ayda da düşük olmasını bekliyorduk ama e, Eylül ayı etkisi e, maalesef orada tabii okulların açılması, yeniden alışverişlerin başlaması bir miktar orada olumsuz etkilemişti ama şimdi beklentilerin altında gelen veri hem Borsa İstanbul tarafına hem de ekonomi tarafına olumlu yansıyor gibi gözükmekte. E, tabii uygulanan politikalardaki istikrarın devam ediyor olması bu anlamda destekleyici unsur. Faiz indirimleri de başladı. Faiz indirimlerinin başlamasına rağmen aslında gelen veri oldukça olumlu diyebiliriz. Bu anlamda piyasa tarafından pozitif olarak algılanacaktır ki zaten ilk tepkide gördüğümüz zaman yukarı yönlü tepkiler olduğunu görüyoruz. Yani piyasa tarafından pozitif olarak tanımlanıyor. Ve bundan sonraki süreçte de eğer enflasyondaki düşüşü, istikrar devam ederse faiz indirimleriyle birlikte Türkiye ekonomisi üzerinde oldukça olumlu etkilerin olacağını söylememiz mümkün. Ki zaten Borsa İstanbul tarafında da hem hacimlerin çok fazla arttığını hem de yukarı yönlü alımların olduğunu görüyoruz. Genel olarak piyasanın sevdiği ve istediği bir veri geldi diyebiliriz.
Peki, güzel başladı dediğiniz gibi bu veriyi de sonrası borsa tarafı nasıl devam eder?
Yani e, tabii ki burada e, pozitif devam etmesini bekliyorum ben ki zaten geçtiğimiz hafta da konuştuğumuz zaman yani yatay e, dalgalanmalar olacaktır, bir süre yatay seyir olacaktır e, ama e, görüntü şu ki hacimler oldukça e, artmış durumda. E, böyle e, yüksek seviyelerde aslında yani toparlanmanın olduğu dönemlerde hacmin artıyor olması e, aslında bu seviyelerin de piyasa tarafından artık bir nevi e, olumlu karşılandığını ve e, hisse değişimlerinin olduğunu, e, el hisselerin el değiştirdiğini görüyoruz. Bu da önümüzdeki dönem için aslında pozitif olarak de, görünüyor, yorumlanabilir e, diyebilirim. Ama genel tablo içinde e, bakacak olursak faiz indirimlerinin devam ediyor olması, enflasyondaki düşüşün görülüyor olması, e, aynı zamanda e, enerji maliyetlerinin düşük oluyor olması ki enflasyonu en fazla olumsuz etkileyebilecek unsurlardandı ki petrol fiyatları düşük e, seyrediyor. Bütün bunlara baktığımız zaman aslında önümüzdeki dönem için ben Türkiye e, ekonomisinde hem de borsa tarafında riskli varlıklar tarafında olumlu seyrin devam etmesini bekliyorum.
Peki, şimdi e, az önce biraz bahsettiniz, on bir Aralık artık son para politikası kurulu toplantısı. E, şimdi bu Ekim ayı enflasyon verisini de hesaba katarsak ne yapar? İndirimler devam eder mi? Ederse ne kadarlık bir indirim beklentiniz var?
Yani e, indirimlerin devam etmesini bekleyebiliriz tabii ki e, bu, bu veri sonrasında. Ama bu e, piyasa bir miktar daha veya daha doğrusu Merkez Bankası burada bir miktar daha temkinli duracak mı e, onu görmemiz lazım. Ama e, genel tablo içerisinde ben indirimlerin devam etmesini, bunu yüz baz puanın da üzerinde e, gerçekleşmesini bekliyorum e, açıkçası. Tabii e, burada e, özellikle riskler e, önemli olacaktır ama genel olarak baktığım zaman ben risklerin de e, nispeten öngörülebilir olduğunu, e, kabul edilebilir olduğu seviyelerde olduğunu düşünüyorum. O yüzden de e, iki yüz iki yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi e, olması ihtimali de e, var diye e, düşünüyorum e, açıkçası. Ama tabii buradaki gelişmeleri görmek lazım. Enflasyondaki düşüşün devam ediyor olması ve beklentilerden iyi bir enflasyon verisi, yani beklentilerin altında bir enflasyon verisinin gelmesinin özellikle Merkez Bankası'nın elini oldukça güçlendirdiğini, faiz indirimleri konusunda destekler nitelikli olduğunu söyleyebilirim.
Şimdi geçen haftaya bakınca gram altında kayıp yüzde bir virgül doksan altı. Artık bu seviyeler için alım fırsatı diyebilir miyiz? Gerileme devam eder mi? Yoksa tekrar o işte e, önceki hafta yaşadığımız gibi yeni rekorlar bu belirsizliklerle görmeye devam eder miyiz? Çünkü şimdi biraz e, Amerika Birleşik Devletleri için e, ticaret gerilimi e, olumlu gidiyor gibi görünüyor ama e, bir sonraki adımın da açıkçası garantisi yok Trump'la.
O zaman şöyle söyleyeyim, e, yani bundan iki hafta önce çok sert satışlar gördük. Hem e, altın tarafında hem de gümüş tarafında. Burada bir miktar kaldıraçlı pozisyonların kapandığını ve bir miktar uzun pozisyonların da kapandığını söylememiz mümkün. Bu anlamda da o e, momentum esnasında, yüksek momentum esnasında yükselirken ki ivmenin bozulduğunu söyleyebiliriz. Yani o momentum bozulmuş durumda. Piyasa bir miktar burada dengelenmeye çalışıyor. Burada dengelenebilecek mi? Bir göreceğiz. Ben bir miktar daha temkinli e, duruyorum ki e, e, uzun zamandır zaten e, trendi izleyelim diye konuşmuştuk. Artık bir miktar e, izle gör e, tarafına geçtiğimi söylemem mümkün. Buradaki kritik seviye dört bin otuz seviyesi ons altın tarafında. Bu seviyenin üzerinde kapanışlar görebilirsek bir miktar daha iyimserliğin arttığını görebiliriz ama şu anki görüntü içerisinde e, nötr e, olduğumu e, söyleyebilirim. E, özellikle üç bin dokuz yüz yetmiş beş altındaki kapanışlarda satış tarafındaki baskının oldukça e, artmaya başlayacağını görebiliriz. O yüzden temkinli olmakta fayda var diyebilirim. Keza gümüş tarafına baktığımız zaman da e, benzer e, senaryo e, görüyorum. Orada da e, te, hala temkinli olmaya devam ediyorum. Gram altın tarafına bakacak olursak gram altında da keza gene benzer yorumum olduğunu söyleyebilirim orada. E, bir miktar e, toparlanma geldi evet ama hala satış baskısının yüksek olduğunu ve teknik anlamda e, bir miktar riskin bulunduğunu, o yüzden kenarda izle gör politikasını düşündüğümü veya <laughs> izle gör olarak e, takip ettiğimi söyleyebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz. Emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen, değerli vaktinizi ayırdığınız katkınız için güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum.
Herkese iyi haftalar diliyorum.
Sağ olun.
İyi.